Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişik skinler tanıtıyorum. Part bir. Şimdi arkadaşlar bu değişik skinler bölümleri normal video olarak gelecek. Çünkü çektiğim videoları shorts videosuna nasıl yükleyeceğimi bilmediğim için mecbur normal video olarak olacak. Hadi geçelim. Şimdi gökkuşağı mini bilim insanı. Mini gökkuşağı mini bilim insanı. Gökkuşağı böyle mini bilim insanı. Böyle. Değişik bir skin. Böyle ne bileyim oynanışları böyle. Şimdi size bunun nasıl yapıldığını göstereyim. Bunun için laboratuvar önlüğü lazım. Gökkuşağı ayısı lazım. Ve son olarak, pardon son değil. Gö- gözlükler lazım ve en son olarak mini ay- ayı lazım. Mini ayı için koca bir sekiz tane ayı bulmanız lazım. Diğerleri kutudan çıkıyor. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.